Roma İmparatoru olacakken vezir olan Mesih Paşa, son Bizans İmparatorunun yeğenidir. Fatih'in İstanbul'u ele geçirdikten sonra esir düşüp abisi Has Murat Paşa ile Osmanlı hizmetine alınmışlardır. Müslüman olduktan sonra Fatih döneminin sonlarına doğru vezir oldu. bin dört yüz doksan dokuzda ise sadrazam olmuştur. on yedi Kasım bin beş yüz bir tarihinde Galata'da yangın söndürme çalışmalarını denetlediği esnada yüksek bir yerden düşüp yaralandı. Birkaç gün sonra da hayatını kaybetti.